Beşiktaş deplasmanda Trabzonspor'la 1-1 berabere kaldı. Açık konuşmak gerekirse Valerien Ismael'in maça damgasını vurduğunu söyleyebiliriz. Bu kadar kısa sürede bu kadar fazla Beşiktaş'ın oyununa etki etmiş olması gerçekten enteresandı. Oyun planı anlamında meslektaşı Abdullah Avcı'yı aslında mağlup ettiğini söyleyebiliriz ama sahada beraberlik verdi. Beşiktaş neden kazanamadı? Yine stat'tan önemli fotoğraflar var, rakamlar var, istatistikler var. Analiz videomuz başlıyor. Beşiktaş Trabzon deplasmanından beraberlikle dönüyor ve gerçekten de çok ilginç maç oldu. Karşılaşma öncesinde herkes şunu merak ediyordu. Bu kadar kısa sürede sistem değişir mi? Bu kadar teknik direktör, yeni teknik direktör Valerien İsmael bu riski alır mı? Yoksa bildiği sistemle mi sahaya çıkar diye çok fazla soru vardı. Aslında bu sorunun cevabını biz maç öncesi yaptığımız videolarda vermiştik ama gerçekten de hoca da bizi yanıltmadı ve bu kadar kısa sürede olmasına rağmen, takımın başında bu kadar kısa süredir bulunmasına rağmen 3-4-3 ile sahaya çıktı. Wellington, Vida, Montero'yu arkaya koydu. Önlerine Can, Josef yaptı ki bunlar aslında beklenenden biraz daha yakın oynadı savunmaya. Çünkü Trabzonspor'un güçlü hücum silahları vardı. Rozier kanat beki, Rıdvan kanat beki, Ghezzal, Batshuayi, Alex ileride gibi gözüken bir kadroyla sahaya çıktı. 3-4-3'te sahaya çıktı. Bu Trabzonspor'un da belki beklemediği bir şeydi ya da bekliyorlarsa bile en azından bu kadar kompakt, bu kadar birlikte oynayabileceğini bence Trabzonspor çok fazla tahmin edemedi. Ne yaptı Beşiktaş? Ortayı kapattı. Trabzonspor'un en güçlü olduğu, en çok konuşulan işte Bakasetaslar, Siopisler, işte ne bileyim Hamşikler, Dorukhan, Berat, yani her zaman çok fazla övülen ve bütün oyunu kuran bu ortayı Beşiktaş kapattı. Oyunu kanatlara yığdı. Neden kanatlara yığdı? Çünkü iki kanat bekine de Valerien İsmael güveniyordu. Yani hem Rıdvan'ın performansı hem de Rozier'in performansı. Tabii ki ileride Alex ve Ghezzal'ın olmasına güvendi ve ortayı tamamen kapattı. Nasıl kapattı? Şimdi burada bu üçlü Can ve Josef'le zaman zaman bitişik oynadı. Yani Trabzonspor baskı yaptı maçın ilk dakikasından itibaren ama Can ve Josef de gelince Rıdvan'la Rozier de kapanınca burada bir anda 7 kişilik bir grup oluştu savunma yaparken. Dolayısıyla Trabzonspor'un o baskısı işe yaramadığı gibi oyun ortada sıkıştı ve kanatlara açmak zorunda kaldı iki takım da oyunu. Bu Beşiktaş'ın işine yaradı. Yoğun bir pres yaptı ilk dakikadan itibaren. Zaman zaman 11 kişiyle rakip sahaya girdi ve ön alan presini çok yoğun bir şekilde yaptı. Burada en çok merak edilen konu Beşiktaş'ın yorulup yorulmayacağıydı. Açık konuşmak gerekirse 10 kişi kalana kadar neredeyse Beşiktaş bu presini sürdürdü. Yani yorulmadan ön alanda çok yoğun bir baskı yaptı. Bir diğer önemli nokta, oyun içerisinde 3-4-3 gözüküyor ama savunmaya geldiği zaman beşlediler.
Zaman zaman oyun içerisinde 3-6-1 oldu. Yani Alex ve Ghezzal'ı geriye çekti. Dolayısıyla oyunun pozisyonuna göre, gidişata göre 3 tane ayrı sistemle oynadı. Beşiktaş burada biraz işleri karıştırdı. Burada bir tuzak vardı. Ghezzal maçın en başına itibaren bayağı bir orta sahada etkili oldu. Yani kanat hücumcusu Ghezzal orta sahaya geldi ve 10 numara gibi Alex'i, Batshuayi'yi toplarla besledi. Nasıl oldu bu? Rozier kanat beki rolünü bırakıp kanat hücumcusu, yani Rozier sanki sol ön oyuncusu gibi oldu. Wellington da sol bek gibi oldu. İşte hep analiz videolarımızda bahsettiğimiz, hoca ile ilgili yaptığımız analiz videolarında bahsettiğimiz o takımın kayma hikayesi burada başarıyla gerçekleşti Trabzon deplasmanında. Yani Wellington önde bek, stoperden beke doğru geçti. Rozier en uça geçti. Ghezzal forvetlerin arkasına geçti ve dolayısıyla orada çok ciddi bir dominasyon sağladı Beşiktaş. Tabi bunları yaparken Vida da biraz yaklaştı. Montero da biraz yaklaştı. Dolayısıyla o tuzağa da Trabzonspor düştü. Şimdi maça baktığımızda o Ghezzal'ın fotoğrafını gördüğünüz ortada maçın ilk 10 dakikasında 5 tane şut çekmişti Beşiktaş. Yani Trabzonspor Beşiktaş'ın bu yaptığı organizasyonlara bir türlü karşılık veremedi. Tabii ki eksiler var mı? Bu sistemin eksileri, zaafları var mı? Elbette var. Örneğin not aldım. 6. dakikada uzun bir degaj attı Uğurcan ve Nwakaeme ile Wellington birebir kaldı. Bu zaten bu sistemin belki de en zorlayıcı kısmı. Yani zaman zaman uzun paslarla stoperler birebir kalabiliyor. Zaten golü de Beşiktaş öyleydi. İkinci önemli nokta yine 16. dakikada Djaniny iki tane stoperin arasından offside demiş gibi topu kontrol etti, vuramadı ama bomboş kaldı. O da aslında biraz bu oyuna alışma evresiyle bir durum. Belli zaafları vardı ama genel anlamda Beşiktaş oyunda çok üstündü. Gelsin ilk yarı istatistikleri. 53'e 47 Trabzonspor oyunu birazcık daha fazla almış gözüküyor ama 4 şutu var Trabzon'un, Beşiktaş'ın 9. Rakip ceza sahası 6 kez girmiş Trabzonspor, Beşiktaş 16 kez. Deplasmanda, Trabzon deplasmanında 16 kez rakip ceza sahasına giriyor. Neredeyse Trabzonspor'un 3 katı neredeyse. Şimdi gol beklentisi 0.15'e 0.8, bu da yaklaşık 5 ya da 6 katı ediyor gol beklentisi anlamında. Dolayısıyla istatistiklerde Beşiktaş, istatistiklerle Valerien İsmael, Abdullah Avcı'yı aslında ilk yarıda çok net bir şekilde mağlup etti. İkinci yarı Beşiktaş yine önde baskıyla başladı ve oyunda daha etkili olan taraftı. Ancak Cornelius değişikliği ve Vida'nın Cornelius'u karşılayamaması 56'da golü getirdi. Burada Vida'ya ben tabii ki faturayı kesiyorum. Yani gol Vida'ya yazar diyorum ama Ersin'in de en az onun kadar hatalı olduğunu söylemek lazım. Çünkü Ersin orada gereksiz bir çıkış yaptı. Evet, Vida hatalıydı ama Ersin orada o çıkış yapmasına hiçbir gerek yoktu. Karşılayabilirdi oyuncuyu, bekleyebilirdi. Diğer stoperler yetişebilirdi. Bunların hiçbirisi olmadı. Hatalı bir çıkış yaptı ve Beşiktaş 1-0 mağlup duruma düştü ki Vida'nın hemen hemen bütün büyük maçlarda yaptığı sakarlıklardan bir tanesi. Bu sistemde zaten birebir kaldığı zaman geri pas olsun, bu tarz karşılamalarda Vida her zaman zorlanacaktır. Çünkü Vida sakar bir stoper, her zaman söylüyoruz. Buna rağmen 1-0'a rağmen, çünkü bu sezon çok başına geldi Beşiktaş'ın. İyi oynayıp pozisyonlar bulup bir türlü atamamak ve daha sonra gol yemek. Başına geldi ancak pes etmedi. Penaltı kazandı. Beşiktaş yine etkili oldu. Yani 1-0'dan sonra oyundan düşmedi. Yine büyük bir iştahla saldırmaya çalıştı. Penaltıyı kazandı. Raşit Ghezzal. Batshuayi penaltıyı kaçırdı. Ki bu sezon kaçırdığı penaltı yoktu. Yani Beşiktaş'ta becerebildiği belki de tek şey penaltıydı. Onu da beceremedi. 1-0 oyun devam etti. Ben açıkçası izlerken dedim ki hani zaten kötü bir gol yemiş. Bir de penaltı kaçtı. Bu saatten sonra takım düşer diye tahmin ediyordum. Öyle olmadı. 71'de yine Ghezzal'ın inanılmaz pası. Rozier'in böyle bir Serie A'daki bekler gibi böyle şimşek gibi girdi. Çok acayip bir gol attı ve skor 1-1 oldu. 80'de yani 8-9 dakika sonra bu sefer Larin kırmızı kart gördü. Ben yine Beşiktaş'ın oyunu bırakacağını düşündüm. Ancak o dakikadan sonra sadece uzatmalarda bir pozisyon verdi. Yine pes etmedi. Yani iki tane kırılma noktası, penaltıda pes etmedi. Kırmızı kartta pes etmedi. Bu önemli. Hocanın zaten böyle bir tarzı olduğunu hep söylemiştik. Bunu takıma bu kadar erken yansıtması önemli. Dolayısıyla Beşiktaş mücadeleden 1-1 beraberlikle ayrıldı. Gelelim istatistiklere. 52'ye 48. Bu ne demek? Oyun ortada demek. Topa sahip olma ortada demek. Ama rakamlar çok farklı. Trabzonspor'un 8 şutu var. Beşiktaş'ın 15. Rakip ceza sahası 14 kez giriyor Trabzonspor. Beşiktaş 28 kez. Tam iki katı. Gol beklentisi çok tabii Beşiktaş'ın. Beşiktaş açısından acı bir rakam. 0.78 Trabzonspor, 2.12 Beşiktaş. Ne demek bu? 2'den fazla gol atması lazım. Yani 3 tane atarsa bu maçın hakkı 3 demek. Beşiktaş yine her zaman olduğu gibi gol beklentisinin altında skor üretti ve bir tane atabildi. Sahadan beraberlikle ayrıldı. Maçın en iyisi Beşiktaş'ın da bana göre Raşit'ti. Raşit Ghezzal hem işte takıma liderlik yaptı, hem penaltı pozisyonunda vardı, hem asiste vardı. Bence takımın en iyilerinden bir tanesiydi. Wellington oldukça iyi performans sergiledi bana göre. Etkiliydi. Rıdvan iyiydi. Rozier iyiydi. Beşiktaş'ta iyi oyuncular fazlaydı. Alex'in ben çok etkili olmadığını düşünüyorum. Tabii ki Batshuayi'ye de zaten kaçırdığı penaltı vesaire nedeniyle zaten eksi not almış durumda. Ersin ve Vida'nın da hatalı olduğunu ve onların da eksi not aldığını, kötü not aldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla Beşiktaş bu deplasmandan 1-1 beraberlikle ayrıldı. Şimdi 10 günde bir takıma bu kadar fazla etki edebilmek önemli. Çünkü bir takıma önce 3-4-3 oynayabileceğini inandırmak bu bir başarı. Üstelik 2-3 tane oyuncusu az takımdan 2-3 tane hatta 4 tane oyuncusu milli takımlardan geldi. Yani milli takımdan gelen oyuncularla 2 tane antrenman yapabildi ve buna rağmen 3-4-3'ü sanki uzun süredir oynuyormuş gibi çok fazla hata yapmadan oynayabilmesi, takıma bunu inandırması hocanın, bu bir kere büyük bir başarı. Bunun dışında çok kötü bir hakem yönetimi vardı. Sadece penaltı pozisyonu için demiyorum. Genel anlamda sarı kartlar, işte pozisyonlar, fauller, işte Vida topa dokunuyor, alakasız bir şekilde hiç adamı hiç değmiyor, birden faul çalıyor vesaire. Çok kötü bir hakem performansı vardı. Hakem performansı kötü. Senin forvetin, ki bununla ilgili ben tweet de attım. Senin forvetin gol atması gereken adam gol atmıyor. Bırakın onu, penaltı dahi atamıyor. Diğer forvetin çok kötü bir kırmızı kart görüyor. Yani Larin'in pozisyonunda evet insan sinirlerine hakim olamayabilir ama ya yılda 1.7 milyon euro alıyorsun, 2,5 milyon euro istiyorsun. Orada bir zahmet kendini tutacaksın. Burada eskiden olsa soyunma odasında pataklarlardı, sen takımı sattın diye. Bu kadar ucuz kırmızı görünmez yani. Orada tabii ki öfkelendin, kızdın, adam çok acayip, Siopis çok acayip çekiyor, asılıyor ama ya sen profesyonel oyuncusun, böyle bir aptalca bir kırmızı kart gördüğün zaman ne oldu? Son 10 dakika kazanabileceğin maçta son 10 dakika takımı yalnız bıraktın. Dolayısıyla stoperin devamlı hata yapıyor büyük maçlarda. Gördük yine Vida, klasik Vida. Kalecinin de hatalı çıktı. Buna rağmen pes etmemesi, buna rağmen oyun organizasyonunda üstte olması, buna rağmen kurduğu plan gayet iyiydi. Kazanabilirdi Beşiktaş maçı. Bence 10 kişi kalmasa kazanacak gücü de vardı. Cornelius ve Siopis bence Trabzonspor adına maça etki eden isimlerdi. Bu ikisi önemli katkı sağladılar. Beşiktaş'ta Raşit'in iyi olduğunu söyleyelim ama ben genel anlamda hocanın planını da, sağ kanadındaki duruşunu da, kafasında oynatmak istediği sistemi de gayet beğendim. Her türlü hoca benim nazarımda geçen not almış vaziyette. Valerien İsmael ilk sınavında bence iyi not aldı. Planı kötü değildi. Zaten planının aslında sahada kazandığını söyleyebiliriz ama çok beceriksiz bir forveti, çok beceriksiz ikinci forveti, beceriksiz bir stoperi, birçok beceriksizlik üst üste geldi ve işin sonunda Beşiktaş yine beraberlikle ayrıldı. Şunu söyleyebilirim. Bundan sonraki maçlar tabii biraz daha farklı maçlar olacak. İşte Alanya'ya karşı nasıl oynatacağı, kendi sahasında hücum etmesi gereken maçlarda nasıl oynatacağı merak konusu ama ipucunu verdi. Yani Trabzon'da herkes Beşiktaş'tan biraz daha geriye kapanıp uzun toplarla etkili olması beklenirken Beşiktaş'ın bambaşka bir şey oynadılar. Bayağı baskıladılar, bayağı pozisyona girdiler. Alanya'ya karşı da bence benzer bir oyun oynayacaktır. Gelecek sezon Beşiktaş 4-5 tane bu sisteme uyan oyuncuyu alırsa bence çok başarılı olabilir. Yani ilk maç daha erken diyeceksiniz belki ama ilk maçta olsa belli başlı pırıltılar, belli başlı bir ışık verdi Valerien Ismael'in oyunu. Sizler de maç hakkında, oyun hakkında fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazın videonun altına. Onun üzerine ben de orada bir giriyorum, bazen bakıyorum yorumlarınıza. Ben de yazayım. Orada bir futbol muhabbeti, Beşiktaş muhabbeti yapalım. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.